Evet, burada ne yapıyoruz? İkinci çizgiye kendimizi atıyoruz. Ve bu yukarıda görmüş olduğumuz köprü, oradan gelecek olan araçları kontrolünü yapmamız şart. Çünkü neden? Önümüzdeki dikkat levhasını gördüğümüzde ve oraya yaklaştığımızda sol sinyalimizi vereceğiz. Çünkü bir çizgi bir çizgi kendimize sola atmamız lazım. Şimdi aynaya bakıyoruz. Arkadan gelen araç var mı? Yol çünkü onların hakkı. İhlal etmemiz lazım onların yollarını. Evet, araba var ama fakat uzakta. Kendime bir çizgi attım. Sinyalimi kapattım. Bir çizgi öndeyim. Yetmiyor. Bir çizgi daha sola atmam lazım. Aynaya bakıyorum. Araba var fakat uzakta. Attım. Evet, bu son çizgi. Yani üçüncü çizgi. Burada yanan sönen ışıklar var. Burada dikkat edin. Yavaş olun demek istiyor. Bakın ışık da burada kırmızıya dönüştü. Aynı çizgimizden devam edeceğiz. Burada hata yapmayalım. Çünkü yeşil ışık yanarken hızımızı kontrol edemezsek eğer burada yavaş gidersek ve sarıya yakalandığımızda da biz bunu geçeriz deyip gaza basıp devam edersek yanımızda oturan komisyon bizi maalesef ileride müsait bir yerde sağa çek, çünkü sen geçilmemesi gereken noktadan geçtin diyor ve uyarmadan bizi maalesef bir sonraki tura <laughs> katmış oluyor. Yani bu da ne demek oluyor? Bir 3500 lira daha, bir 4 gün daha ek ders. Tekrar aynı stres. Yani bunlara girmeyelim, bu topa girmeyelim arkadaşlar. Çok dikkat edelim burada. Burada bu güzergahtan devam edeceğiz. İleride askeriye var sağ tarafta. İşte buradan görüyorsunuz şey var. Askeriyenin karşısında petrol ofisi var direkt çapraz solunda. Oradan kavşaktan U dönüşü yapıp tekrar Savaştepe Mehmetçik Caddesi'ne güzergaha doğru kendimizi atmaya çalışacağız. Burada kırmızı ışık biraz uzun sürüyor. Sağdaki arkadaşlar geçiyorlar. Ondan sonra bize yanacak. Evet, ışık uyarılarını göz önünde bulunduralım. Bir de burada dururken doğaçlama gelişiyor her şey zaten. Kesik kesik çizgilerden arkadaşlar sağa ya da sola geçişlerimizi kesik kesik çizgilerden yapalım. Düz çizgilerden yapmayalım. Zaten e-sınavda da bu bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi burada karşıda görmüş olduğunuz kocaman aca levhası var. Burada arkadaşlarımıza diyorum ki ya bu aca levhasını kendinize mihenk taşı edinin. Bu aca levhasını görür görmez omzunuzda sağ omuzunda eşleştiğinde sol sinyalinizi verin ve buradaki cebe girin. Bu cebe girdikten sonra yavaşlayın, ayağınızı gazdan çekin. Çünkü karşı tarafta askeriye var. Bu askeriyenin gördüğümüz noktada bu görmüş olduğumuz kavşaktan sola doğru giriş yapacağız. Bunları unutmayalım.